Görünür.
Bir dinleyelim mi? Trump'ın konuşması başladı.
Tabii.
Devam ederiz. Notlarımızı alalım biz de.
Really is beautiful.
Olun, gerçekten muhteşem, temsil ettiği şeyler gerçekten sıra dışı ve çok güzel.
And thank you for uh, all of the wonderful things that took place today.
Tabii ki burada Beyaz Saray'da yaşanan harika şeylere bir yenisini daha eklemeye çalışıyoruz.
We've had a very successful day thus far, and important discussions as we work to end the killing and stop the war in Ukraine.
Tabii ki savaşı bitirmek, Ukrayna'da ölümleri bitirmek için çalışıyoruz.
We're all working for the same goal, very simple goal. We want to stop the killing, get this settled.
Tabii ki çok basit bir
I've uh, just had the honor of being with President Zelensky and all of the uh, discussions that we've had.
amaç aslında anlaşmak ve ölümleri bitirmek. Tabii ki Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy ile görüşme şerefine nail oldum.
We covered a lot of territory.
Tabii ki birçok konuyu konuştuk.
And uh, I spoke indirectly with President Putin today. We're gonna call President Putin right after this meeting.
Putin'le de bugün dolaylı olarak görüştüm ve toplantıdan sonra kendisini arayacağım.
Um, I'm sure we're gonna have a solid meeting, good meeting, maybe a great meeting.
Onunla da iyi bir görüşme olacağından eminim.
Uh, we're gonna try and work out a trilat after that and see if we can get it finished.
Tabii ki üçlü bir görüşme ayarlamaya çalışacağız.
Put this to sleep, uh, because this is uh, not since the Second World War has there been anything like this.
Sonrasında da bu işi bitirmek istiyoruz. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra böylesine bir şey görünmedi.
So I'm honored to welcome NATO Secretary General Mark Rutte, who's a great gentleman, great, great political leader in Europe generally, but, uh, now he's the NATO Secretary General, and you're doing a fantastic job.
Ve bu sebeple tabii ki NATO Genel Sekreteri Mark Rutte gerçekten harika bir beyefendi, harika bir Avrupa'daki siyasi bir lider tabii genel olarak ama şimdi de NATO Genel Sekreteri olarak harika bir iş çıkarıyorsun.
Thank you very much, Mark.
Çok teşekkürler Mark.
Prime Minister Starmer of the United Kingdom, our friend and my friend, and, uh, doing really well, and people like him a lot.
İngiltere Başbakanı dostum Keir Starmer, tabii ki kendisi de son derece başarılı ve insanlar onu seviyor.
We all like him. Everyone knows President Macron of France, who's been with me from the beginning, one of the first people I met as a foreign dignitary, and I, I liked him from day one.
Tabii herkes Fransa Cumhurbaşkanı Macron'u çok iyi tanır. En başından beri benimle beraber ve ilk tanıştığım siyasilerden biri ve ilk gördüğümden beri, en ilk günden beri kendisini severim ve hala da severim.
And I like him even more now. That's pretty good. That's unusual. <laughs> That's a pretty unusual thing.
Gerçekten sıra dışı bir durum değil mi?
Prime Minister Meloni of Italy, who's a, uh, really great leader and an inspiration over there.
İtalya Başbakanı Meloni tabii ki kendisi de harika bir lider ve ülkesinde gerçekten muhteşem bir, çok genç biri olmasına rağmen uzun zamandır diğerleriyle karşılaştırıldığında çok uzun süre dayanmıyorlar değil mi?
She's, uh, she's served now, even though she's a very young person, she's served there for a long period of time relative to others. They don't, they don't last very long. You've lasted a long time. You're gonna be there a long time.
Evet, uzun süre görevde kalacağınıza eminim.
Chancellor Merz of Germany, who is a very strong person and a very strong leader and very highly respected in Germany.
İlham verici bir kişi. Almanya şansölyesi tabii ki son derece güçlü bir lider. Aynı şekilde ülkesinde de
And he's my friend, and it's an honor to have him as my friend. Thank you very much. Very good. You look great with your tan.
çok önemli, güçlü bir insan.
Where did you get that tan?
Evet, bronz.
<laughs> I wanna, I wanna get a tan like that.
Nerede bu kadar güzel bronzlaştınız? Ben de böyle bronzlaşmak istiyorum.
President Stubb of Finland, and he's, uh, he's somebody that, where are we here?
Finlandiya Devlet Başkanı Stubb tabii ki
Huh? Where, where?
nerede? Ha, işte, işte tam buradayım.
Oh, you look better than I've ever seen you look.
Evet, bu hiç bu kadar iyi görmemiştim sizi.
But, uh, you've done a great job, and we wanted to have you here because you're somebody that we all respect.
Harika bir iş çıkarıyorsunuz. Gerçekten hepimizin saygı duyduğu bir isimsiniz.
And, uh, you've had a lot to do with the success, I think, and the potential success.
Bu yüzden de burada olmak istedik. Tabii ki potansiyel başarısı açısından da çok önemli bir kişisiniz.
And thank you very much for being here. We appreciate it. And the President of the European Commission, Ursula von der Leyen, who is, uh, somebody that we just made a big deal with, with all of those countries.
Tabii ki aynı şekilde Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ki kendisi de tabii ki çok büyük bir anlaşma yapmıştı kendileriyle.
I don't know. I think you might be more powerful than all these guys at this table.
Tüm tabii ki tüm bu masadaki herkesten daha güçlü olabilirsiniz.
I don't know. But you, uh, we had a Great negotiation, and, uh, you're respected all over the world.
Bilemiyorum ama gerçekten harika müzakereler gerçekleştirdik.
So I want to thank you very much for being here.
Dünyanın her yerinde saygıyla karşılanıyorsunuz.
It's a great honor to have you.
Aramızda olmanız gerçekten büyük bir şeref.
The Alaska summit reinforced my belief that while difficult, peace is within reach, and I believe that in a very significant step, President Putin agreed that Russia would accept security guarantees for Ukraine, and this is one of the key points that we need to consider, and, uh, we're going to be considering that at the table also, like who will do what, essentially.
Alaska zirvesi tabii ki zor olmakla beraber barışın ulaşılabilir olduğu konusundaki kanaatimi güçlendirdi. Rusya lideri Putin güvenlik garantilerini kabul edeceğini söylemişti. Tabii ki bu noktayı görüşeceğimiz ve masada olacak noktalardan birisi, yani kim ne yapacak güvenlik garantileri konusunda Ukrayna için ve bu konuda kolektif olarak bir anlaşmaya varabileceğimiz konusunda, Ukrayna'ya gelecekteki saldırıların engellenmesi konusunda bir sonuca ulaşabileceğimiz bir anlaşmaya ulaşabileceğimizi düşünüyoruz.
I'm optimistic that collectively we can reach an agreement that would deter any future aggression against Ukraine, and I actually think there won't be. I think that's even over, overrated, largely overrated, but we're gonna find out. And I think that the, uh, European nations are gonna take a lot of the burden.
Tabii ki umuyorum ki Avrupa ulusları buradaki yükün büyük bir kısmını alacak.
We're gonna help them, and we're gonna make it very secure.
Biz de onlara yardımcı olacağız. Burada son derece başarılı bir güvenlik sağlanacak.
We also need to discuss the possible exchanges of territory, taking into consideration the current line of contact.
Belki de mevcut temas hattını ve cephe hattını, savaş hattını değerlendirerek, göz önünde bulundurarak bir toprak alışverişinin olasılığını görüşeceğiz.
That means the war zone, the war lines that are, uh, pretty obvious, very sad, actually, to look at 'em. And negotiating positions. Uh, President Putin, uh, also, uh, you have President Ukraine, who is, uh, you just met a little while ago, and we're gonna try and get a, a three-party meeting, maybe as soon as we can.
Aynı şekilde Rusya lideri Putin'le aynı şekilde müzakere konusunda burada Ukrayna Devlet Başkanı'yla da kısa süre önce görüştük ve bu noktada üç taraflı bir görüşmeyi mümkün olan en kısa süre içerisinde gerçekleştirmek niyetindeyiz.
And I have a feeling you and President Putin are gonna work something out.
Bu konuda Putin'in de istekli olduğunu düşünüyorum ama tabii ki günün sonunda bu karar ancak Zelenski ve Ukrayna halkı ile Rusya halkı ve Putin'le anlaşmalarıyla olabilir.
Ultimately, this is a decision that can only be made by President Zelensky and by the people of Ukraine working also together in agreement with President Putin. And I just think that's, uh, very good things are gonna come of it. So I hope we have a good meeting, and if we can have a good meeting, I'll set up a meeting with President Putin.
Tabii ki bundan iyi şeyler çıkar diye düşünüyorum. Umuyorum bu görüntüde, bu görüşme de çok başarılı olacak.
And, uh, if you'd like, I'll go to that meeting.
Ben de Putin'le bir anlaşma hazırlayacağım ve eğer istiyorsanız ben o toplantıya giderim, o görüşmeye çok istediğimden değil ama giderim çünkü insanların hayatını kurtarmak istiyoruz.
Not that I wanna do that, but I will do that because we wanna save a lot of people from dying. A lot of people are dying, and we gotta save 'em. Gotta save it. five thousand, six thousand, seven thousand people sometimes a week.
Bunları kurtarmamız gerekiyor. beş bin, altı bin, yedi bin kişi her hafta hayatını kaybediyor.
All of us would obviously prefer an immediate ceasefire while we work on a lasting peace, and maybe something like that could happen.
Ve tabii ki buradaki herkes derhal ateşkesi tercih ederdi barış için çalışmayı sürdürürken.
As of this moment, it's not happening, but, uh, President Zelensky and President Putin can, uh, talk a little bit more about that.
Böylesine şu anda böyle bir şey olmadığını görüyoruz. Ateşkes yok belki ama Zelenski ve Putin bu konuda daha fazla görüşebilir tabii ki.
You know, in the six or so wars that we stopped, uh, we haven't had a ceasefire.
Çünkü biliyorsunuz altı savaşı bitirdik ama bunlarda ateşkes olmadan doğrudan bitirdik.
And so I don't know that it's necessary.
Yani bu sebeple barış için ateşkes şart mı emin değilim.
You can do it through the war, but it would be, I like the ceasefire from another standpoint.
Tabii ki derhal ölümleri durdurmak açısından tabii ki ateşkesten yanayım ama barış anlaşmasının tüm bunların sonunda ulaşılacak bir barış anlaşmasının mümkün olduğunu ve önümüzdeki kısa vadede yakın gelecekte gerçekleşebileceğini düşünüyorum.
You immediately stop the killing. But I believe a peace agreement at the end of all of this is, uh, something that's very attainable, and it can be done in the near future. With all of the wars that I got involved in, we, we only have this one left.
Bütün savaşlarda bir tek bu kaldı çözemediğimiz ve kapıdan çıktığım zaman, çünkü biliyorsunuz başka bir savaş daha başlar, onunla bitiririm ama ben bunun en kolay bitecek savaşlardan biri olduğunu düşünmüştüm ama son derece karmaşık çıktı.
Of course, as I walk out the door, there'll probably be a new one starting, and I'll get that stopped too. But I thought this was gonna be one of the easier ones. It's actually one of the most difficult. They're very complex. The next step would be for a trilateral meeting, and that will be worked out.
Bir sonraki adım tabii ki üçlü bir görüşme olacak. Bu da aynı şekilde anlaşmaları, detayları anlaşılma sağlanacaktır.
And I just look forward to working and having a great result. We're gonna spend a lot of time today talking about And we're really honored you guys came over.
Tabii ki bugün Gerçekten hepinizin burada olması büyük şeref.
I mean, these are the heads of major countries and uh, respected all over Europe.
Bunlar gerçekten büyük ülkelerin liderleri. Tüm Avrupa'da saygı gören ülkeler ve tabii ki büyük oranda ve diğer ülkelerin adına da konuşuyorlar.
And they speak for, largely, I think I should say, but uh, pretty much for the other countries of Europe.
Avrupa'nın diğer ülkeleri adına da burada konuşuyorlar diyebiliriz.
And uh, we will come to a resolution today, I think, on almost everything, including probably the security.
Tabii ki bugün bir çözüm ulaşacağımıza zannediyoruz. Güvenlik konusunda, güvenlik konusunda içerecek şekilde, evet, aslında hikaye bundan ibaret.
And uh, that's uh, pretty much the story. I'd like to say, Mister President, would you like to say something? You have the media. If you want, you could come over and you could stand, you could use mine, or you could just turn around, whichever you feel comfortable with.
Sayın Cumhurbaşkanı, siz de burada isterseniz bu mikrofonu da kullanabilirsiniz ya da Sayın Devlet Başkanı nasıl isterseniz, ne demek isterseniz basına açıklama yapmak ister misiniz?
Thank you so much. I can uh, speak without microphone. Thank you so much.
Çok teşekkürler.
I think that we had very good conversation with President.
Mikrofon olmadan da konuşabilirim. Gerçekten tabii ki A B D ile çok iyi bir görüşme gerçekleştirdik.
Ukraine depends on the United States and on you and on those leaders who are with us in our hearts.
Aynı şekilde şu anda aramızda olan liderlere de bağlı.
They have been on online and we spoke about very uh, sensitive points.
Tabii ki
Uh, the first one is security guarantees, and we are very happy, President, that all the leaders are here, and uh, security in Ukraine depends on the United States and on you and on those leaders who are with us in our hearts.
çok hassas noktaları görüştük. En önemlisi güvenlik garantileri. Sayın Başkan'ın ve tüm liderlerin bu konuda istekli olması ve Ukrayna'nın güvenliğinin A B D ve sizinle doğrudan bağlantılı olduğu görüşü ve bizim yanımızda olduğunu görmek gerçekten mutluluk verici.
They have been on online before yesterday, and et cetera.
Tabii ki birçok ülke de aynı şekilde Ukrayna'nın ve Ukrayna halkının yanında.
So a lot of countries on the side of Ukraine, our people, and all of us want to finish this war, stop, stop Russia and stop this war.
Hepimizin ortak isteği bu savaşı bitirmek, Rusya'yı durdurmak.
We spoke about it, and we will speak more about security guarantees.
Tabii ki bundan bahsettik. Güvenlik garantilerinden bahsedeceğiz.
This is very important that the United States gives such strong signal and is ready for security guarantee.
Bunları görüşeceğiz. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kadar güçlü sinyaller veriyor olması, güvenlik garantilerine hazır oluyor oluşu çok önemli.
Uh, second point, or maybe the first, humanitarian direction, very important to exchange all the prisoners, and I think that President will help, and I was very thankful to your wife again, Mister President, for the uh, letter about our
Tabii ki burada insani durum da çok önemli. Buradaki tüm esirlerin takas edilmesi çok önemli. Bu konuda A B D'nin yardımı konusunda tabii ki müteşekkiriz. Eşinizin First Lady'nin çocuklarla ilgili olarak Putin'e göndermiş olduğu mektup da son derece önemli.
children, and uh, I hope that really a kind of historic role for the people to bring kids back to the families.
Bu da benim yüreğimde gerçekten çok önemli bir yere sahip. Aynı zamanda çocukların ailelerine geri getirilmesi çok önemli.
And to their families. Yes, this is so, so important, and I'm happy that we discussed it, this track with President Trump, and I hope that we will find decisions.
Evet, bu gerçekten son derece tarihi olacaktır. Bu konunun da görüşülmüş olması çok memnuniyet verici. Sayın Başkan'la birlikte bu konuda gerekli kararların da alabileceğimizi düşünüyorum.
And uh, then uh, what is very important that all the sensitive things, uh, territorial, et cetera, we, we will discuss on the level of leaders during trilateral meeting, and President Trump will uh, try uh, to organize such meeting, and uh, he said that he will come or not come.
Aynı şekilde çok önemli bir noktada tüm hassas konulara, toprak ve benzeri konuları da görüşeceğiz ki liderler seviyesinde aynı şekilde üçlü zirvede de görüşeceğiz ve tabii ki Başkan Trump da böylesine bir zirveyi organize etmek istediğini ve bunu organize edeceğini söyledi.
I, I, Ukraine will be happy if, if you if you will
Tabii ki eğer katılıp
If you, if you both want me
be participate.
katılmayacağımı bilmiyorum dediniz ama siz burada
there, I will be you know.
Yeah, yeah, thank you.
olursanız biz de seviniriz.
And I think this is very important.
Eğer siz beni orada isterseniz ben de katılırım.
Yes, so security guarantees, bringing kids back and, and all our Not only warriors, first of all, warriors and all the civilians, journalists, a lot of people in prison.
Evet, tabii ki sizin o üçlü zirvede olmasınızı isteriz ve Verilecek güvenlik garantileri sadece savaşçılarımız, sadece askerlerimiz için değil, siviller için de çok önemli.
So we, we need them back. And guarantees which will work for the years.
Tabii ki savaş esirlerimizin, sivil esirlerimizin de evlerine dönmesi gerekiyor.
We spoke about it. And I showed President a lot of details on the battlefield, on the map.
Ve tabii ben kendisine cephe hattında harita üzerinde detaylı olarak gösterdim.
Thank you so much. Thank you for the map, by the way.
Harita için de
It was
Good map.
teşekkürler.
great.
<laughs>
Yeah.
Güzel bir harita değil mi? Evet, harika.
I'm thinking how to take it back.
Evet, bunu e- nasıl eve
We'll, we'll get you.
No, no, no. I think that we, we had constructive, specific meeting, and I'm very thankful to all, all the leaders who are here, and you helped a lot, and uh, so we are happy that we have such big unity today.
götürebilirim diye düşünüyorum. Evet, yapıcı ve spesifik noktalara dokunduğumuz önemli bir görüşme yaptık. Buradaki tüm liderler tabii ki çok yardımınız dokundu. Çok çok teşekkür etmek istiyorum. Çok memnunuz. Böylesine
Thank you, Mister President,
Thank you very much,
büyük bir
for hosting us.
Mister
birlik olduğu
Thank you.
President.
için, bize ev sahipliği yaptığınız için, bizi konuk ettiğiniz için çok teşekkürler.
I think you'll see that President Putin really would like to do something also. I think when we set that up, uh, when we do, I think it's gonna be when, not if.
Bence Putin de gerçekten bir şeyler yapmak isteyecektir. Üçlü anlaşmayı organize ettiğimizde bu eğer değil ne zaman sorusu gerçekten olumlu adımlar geleceğini düşünüyorum.
Uh, I think you're gonna see some very po- really positive moves. I know there's over a thousand prisoners, and I know they're gonna release them.
Tabii ki burada binden fazla esirin serbest bırakılacağı var.
Maybe they're gonna release them very soon, like immediately, which I think is great.
Çok kısa süre içerisinde belki de belki hemen gerçekleştirilebilir.
Uh, but we will, uh, we're gonna set that up today after these, after this meeting.
Bu konuyu da görüşmelerden sonra onu da ayarlayacağız.
So very good and great remarks.
Gerçekten çok teşekkürler açıklamalarınız için de harika konuştunuz.
I appreciate it. Mark, as head of NATO, maybe you could say a few words.
NATO lideri olarak Mark, sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Yes, I, I will be very brief. I really want to thank you, uh, President of the United States, dear Donald, for the fact that you, as I said before, broke the deadlock uh, basically uh, with uh, President Putin by, by starting that dialogue.
Tabii ki A B D Başkanı sevgili Donald, yani buradaki bir çıkmazı kırmış oldunuz. Burada bu diyaloğu başlatmış olmanız tabii ki Şubat ayında ilk görüşmenizi, ilk telefon konuşmanızı ve görüşmenizi gerçekleştirdiniz.
And I think it was in February that you had the first uh, phone call. And from there, we are now where we are today. Uh, and that is, uh, I think, if we play this well, we could end this.
Aradan geçen zamanda mevcut duruma geldik. Eğer şu andaki elimizdeki kartları doğru oynarsak bunu bitirebiliriz.
And we have to end this. We have to stop the killing. We have to stop the destruction of Ukraine's infrastructure.
Yıkımı, ölümleri ve Ukrayna'nın altyapısının yıkımını durdurabiliriz.
It is a terrible war, um, so I'm, I'm really excited.
Bu gerçekten korkunç bir savaş. Tabii ki gerçekten heyecanlıyım.
And, and let's make the best out of today and make sure that from today onwards, we get this uh, thing to an end as soon as possible.
Bu fırsatı iyi değerlendirmemiz gerekiyor ve bugünden ileriye giderken bu olayı artık mümkün olunca en kısa sürede sonuçlandıralım, sona erdirelim.
I really want to thank you for your leadership, uh, what you are doing, Volodymyr, but of course also all the European colleagues.
Liderliğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Volodymyr, tabii ki senin de aynı şekilde tüm Avrupa için hayati bir konumdayız, hayati bir noktadayız ve güvenlik garantilerine katılırım demeniz gerçekten çok büyük bir kilometre taşı, bütün farkı yaratıyor diyebilirim.
Uh, it is really crucial. And the fact that you have said, I'm willing to participate in the security guarantees is a, is a, is a big step. It's really a breakthrough, and uh, it makes all the difference. So also thank you for that.
Bunun için de çok teşekkürler.
Well, NATO also has agreed from two percent to five percent, which is something that is a massive amount of money.
NATO da aynı şekilde yüzde ikiden yüzde beşe çıkarmayı kabul etti. Bu da tabii ki muazzam miktarda para anlamına geliyor.
And it's two percent that wasn't always paid to five percent that is paid.
Tabii ki yüzde ikinin de hepsinin ödenmediği bir yüzde ikiden hepsinin ödendiği yüzde beşe çıkmak muazzam bir adım tabii ki.
That's a big difference. And, uh, so we appreciate that. That's a great move. Thank you very much. Ursula, maybe on behalf of the Commission, you could say a couple of words.
Ursula, sen de A B ve komisyon adına bir şeyler söyleyebilirsen.
Thank you very much. Uh, it's a pleasure to be here. And it's a very important moment.
Burada olmak gerçekten çok önemli.
Uh, indeed, we are here, Europeans, as friends and allies.
Çok önemli bir an içerisindeyiz.
We had a fantastic NATO summit.
Dostlar ve müttefikler olarak buradayız.
Uh, together as the two largest and biggest economies in the world.
Harika bir NATO zirvesine imza attık.
We had the largest trade deal
Tabii ki dünyanın en büyük iki
That's right.
Agreed.
ekonomisi olarak tarihteki en büyük ticaret anlaşmasına da imza koymuş bulunuyoruz.
And now we are here um, to work together with you on a just and lasting peace for Ukraine.
Şu anda sizinle birlikte adil ve kalıcı bir barış için Ukrayna'da ölümleri sona erdirmek için birlikte çalışıyoruz.
Stop the killing. This is really our common interest, stop the killing.
Bu hepimizin çıkarına, tabii ki ortak çıkarımıza, tabii ki güvenlik garantileri konusunda beşinci maddeye benzer güvenlik garantileri konusunda çalışıyor olmamız gerçekten çok önemli.
And indeed, it's very good to hear that we're working on the security guarantees, Article five lies security guarantees, so important. But I want to thank you also that you mentioned the thousands of Ukrainian children that have been abducted.
Aynı şekilde size teşekkür etmek istiyorum çünkü binlerce Ukraynalı çocuk ülkelerinden kaçırıldı.
And as a mother and grandmother, every single child has to go back to its family.
Bir anne ve büyük anne olarak şunu söyleyebilirim ki bütün çocuklar ailelerine dönmeli.
This should be one of our main priorities also in these negotiations, to make sure that the children come back to Ukraine, to their family.
Bu gerçekten bizim ana önceliklerimizden birisi olması gerekiyor müzakerelerde. Çocuklar Ukrayna'ya, ailelerine dönmeli.
Thank you. And we did. I was just thinking we're here for a different reason, but uh, we just a couple of weeks ago made the largest trade deal in history.
Evet, tabii ki birkaç hafta içerisinde tabii başka bir şey için bu anda toplandık ama A B ile gerçekleştirdiğimiz ticaret anlaşması da tarihin en büyüğü.
So that's a big, that's a big thing. And congratulations. That's great. Thank you very much, Ursula.
Çok teşekkürler Ursula.
Uh, Mister Chancellor from Germany, a very,
Sayın Şansölye, Almanya Başbakanı.
Yeah, <clears throat>
uh, very, very great leader.
Evet, harika bir lider.
Mister President, dear Donald, many thanks for having us today.
Sayın Başkan Donald, bugün bizi ağırladığınız için çok teşekkürler.
I think this is extremely helpful that we are meeting and hearing that the two of you are uh, having such a good meeting today here in Washington.
Bu gerçekten bu görüşmenin büyük fayda sağlayacağını düşünüyorum. Tabii ki böylesine iyi bir görüşme, Washington'da böylesine iyi bir görüşme gerçekleştiriyor olmanız gerçekten çok önemli.
The next steps ahead are the more complicated ones now.
Sonraki adımlar daha karmaşık olacaktır.
The, the path is open. You opened it last uh, Friday.
Ama yolumuz açık ve siz bu yolu açtınız. Son geçtiğimiz Cuma günü siz bu yolu açtınız ama karmaşık müzakereler olacak önümüzde.
But now the way is open for complicated negotiations. And to be honest, we all would like to see a ceasefire, the latest from the next meeting on.
Açık konuşmak gerekirse tabii ki hepimizin görmek istediği şey aslında öncelikli olarak bir ateşkes olacaktı. Bir sonraki üçlü görüşmeden sonrasında ateşkes olacak diye düşünüyorum.
I can't imagine that the next meeting would take place without a ceasefire.
Yani önümüzdeki toplantıdan sonra bir ateşkes olmamasını düşünmek istemiyorum.
So let's work on that and let's try to put pressure on Russia, because the credibility of these efforts, these efforts we are undertaking today, are depending on at least a ceasefire from the beginning of the serious negotiations from next step on.
Bu sebeple Rusya'ya baskıyı arttıralım diyorum. Çünkü bu çabaların inanılırlığı da gerçekten buna bağlı. En azından bir ateşkes ortaya koymamız. Yani
So I would like to emphasize this aspect and would like to see a ceasefire from the next uh, meeting, which should be a trilateral meeting wherever it takes place.
önümüzdeki adım ve sonrasında bir ateşkes görmek istiyorum. Bu noktanın altını çizmek istiyorum açıkçası. Ve biz en azından bir sonraki müzakerede, bir sonraki görüşmede ki üçlü görüşme olması bekleniyor. Üçlü görüşmede en azından ateşkese ulaşmak istiyoruz.
Well, we're gonna let, uh, the president go over and talk to the president, and, uh, we'll see how that works out.
Tabii ki o noktada e, Zelenski ve Putin arasındaki görüşmeye bakacak.
And if we can do that, uh, I will say, and again, I say it, uh, in the six wars that I've settled, I haven't had a ceasefire.
Eğer bunu yapabilirsek tabii ki isteriz. Bir kez daha söyleyeceğim.
We just got into negotiations, and they, uh, one of the wars was, as you know, in the Congo was thirty years, thirty-one years long.
Bitirdiğim altı savaşta ateşkes elde edemedik. Doğrudan barışı elde ettik. Bunlardan bir tanesi biliyorsunuz otuz yıldır, otuz bir yıldır devam eden bir savaştan bahsediyoruz Kongo'da.
Uh, another one that we settled last week with two great countries was thirty-five years going on, and we had no ceasefire.
Bir diğeri geçen hafta sona erdirdik. İki büyük ülke otuz beş yıldır devam ediyordu.
So if we can do the ceasefire, great.
Ateşkes olmadı ama savaşı bitirdik. Tabii ki ateşkes olabilirse harika olur.
And, uh, if we don't do a ceasefire, there's many other points were given to us.
Ama ateşkes olmazsa da biliyorsunuz birçok farklı nokta bize verildi.
Many, many points were given to us, great points.
Çok önemli maddeler.
Please, Georgia, go ahead.
Çok Georgia lütfen.
Well, thank you very much, Donald, Mister President, for hosting us today in this important meeting.
Evet, bu önemli toplantı ev sahipliği yaptığın için çok teşekkürler Donald.
And I think it is an important day, a new phase, mm, after three years and a half that we didn't see any kind of sign uh, from the Russian side that there was a willing for dialogue.
Gerçekten çok önemli bir gün. Yeni bir aşamaya geçiyoruz. üç yıldan sonra herhangi bir şekilde savaşın Rusya tarafından ya da böylesine bir diyalog için irade, isteklilik
So something is changing, something has changed, thanks to you.
Thanks also to the stalling in the battlefield, which was achieved with the bravery of, Ukra- of Ukrainians and with the unity that we all provided to Ukraine.
görüntüsü bile yoktu. Tabii ki sizin sayenizde bir şeyler değişti. Tabii ki bu aynı şekilde Ukraynalıların cesaretiyle cephede de bir şeyler değişti ve hepimizin sunmuş olduğu, Ukrayna'ya olan sunmuş olduğumuz destek ve birlik sayesinde bir şeyler oldu.
And the reason why I mention it is that we also have to remind that if we want to reach peace and if we want to, gu- uh, to um, guarantee justice, we have to do it united.
Ama şunu da unutmamamız gerekiyor. Eğer barışa ulaşmak istiyorsak ve eğer adaleti garanti etmek istiyorsak bunu birlik olarak yapmalıyız.
So that's why it's a very good day, the one uh, we are, uh, we are in.
Tek vücut olarak yapmalıyız. Bu açıdan çok önemli bir gün ve tabii ki İtalya'ya tabii ki en başından olduğu gibi bize güvenebilirsiniz.
You can obviously count on Italy as it was from the beginning. We are on the side of Ukraine, and we uh, do absolutely uh, support your efforts uh, towards peace.
Ukrayna'nın tarafındayız ve tabii ki çabalarınızı sonuna kadar destekliyoruz. Barış çabalarınızı destekliyoruz.
Uh, we will talk about many important topics.
Tabii ki birçok önemli konuyu görüşeceğiz.
The first one is security guarantees, how to be sure that it, it won't happen again, which is the precondition of every kind of peace.
Bunlardan birincisi güvenlik garantileri. Bunun nasıl bir daha böyle bir şeyin yaşanmayacağını nasıl sağlayabiliriz? Yani her türlü barışın ana şartı bu olmalı.
I'm happy that we will discuss about that. I'm happy that we will begin from a proposal, which is the, let's say, Article five uh, uh, model, uh, which was uh, Italian at the beginning.
Tabii ki bunu görüşmek için çok mutluyum. Bununla ilgili bir tekliften mesela beşinci madde benzeri deniyor. beşinci madde modeli deniyor. Tabii ki
So we are always ready to bring our proposals for peace, for dialogue.
başta İtalya en baştan olduğu gibi barış için, diyalog için tüm tekliflerimizi sunmaya hazırız ama bunu birlikte inşa etmemiz gerekiyor.
It's something we have to build uh, together to guarantee peace and to defend the security of our nation.
Barışı birlikte inşa etmemiz, uluslarımızı birlikte savunmamız gerekiyor.
So thank you, Mister President, for hosting us.
Tabii ki çok teşekkürler ev sahipliği ettiğiniz için.
Thank you very much. Emmanuel.
Thank you, Mister President, for organizing this, uh, this meeting and for your commitment.
Çok teşekkürler Sayın Başkan, bu görüşmeyi organize ettiğiniz için. Tabii ki bu noktadaki bağlılığınız,
And uh, everything was said, but I have to, I just have to say here, everybody around this table is in favor of peace.
şunu söylemem gerekiyor açıkçası. Bu masadaki herkes, herkes barıştan yana.
And, uh, and we work very hard, and we've worked very hard during the past few years to have a peace which is a, a robust and long-standing peace.
Ve çok sıkı çalışıyoruz. Aynı şekilde son iki yıl içerisinde de, son yıllarda da güçlü ve kalıcı bir barış için çalıştık.
This is why uh, the idea of a trilateral meeting is very important, because this is the only way to fix it.
İşte bu sebeple üçlü bir görüşme fikri son derece önemli.
And by the way, I think in the, as a follow-up, we would need a, probably a quadrilateral meeting, because when we speak about security guarantees, we speak about the whole security of the European continent.
Bu savaşı bitirmenin çünkü tek yolu bu. Aynı şekilde belki bunun sonrasında bir dörtlü görüşme lazım. Çünkü güvenlik garantilerinden bahsettiğiniz zaman Avrupa kıtasının tamamının güvenliğinden bahsediyoruz.
And this is why we are all united here with Ukraine on this, uh, on this matter.
O yüzden hepimiz bugün buradayız. Bu konuda hepimiz üçlü bir görüşmenin
In order to organize such a trilateral meeting, your idea to ask for a truce or a ceasefire, at least to stop the killings, uh, as we discuss, is a necessity.
organize edilmesi için, en azından ölümlerin sona erdirilmesi için bir ateşkesin gerekli olduğunu düşünüyoruz.
And uh, we, we all support this idea.
Tabii hepimiz bunu destekliyoruz, ateşkes fikrini ve böylesine bir uzun vadeli Ukrayna için barış ortaya koymak ve Avrupa kıtasının tamamı için güvenliği sağlamak istiyorsanız güvenlik garantilerine ihtiyacımız var.
And in order to have such a long-standing peace for Ukraine and for the whole continent, we do need security guarantees. And the first one is clearly a credible Ukrainian army for the years and decades to come.
Bunlardan tabii ki en önemlisi güçlü bir Ukrayna ordusu önümüzdeki yıllar ve on yıllar içerisinde kendini savunabilecek.
And the second one is uh, our own commitment, all of us.
Aynı şekilde hepimizin vereceği sözler çok önemli.
And uh, we worked very hard during the past few months among the coalition of the willings, with the support of NATO, to build the different pillars of security guarantees and our commitments.
Son birkaç ay içerisinde hepimiz çok sıkı çalıştık. Gönüllüler Koalisyonu ve NATO'nun desteğiyle güvenlik garantileri ortaya koymak konusunda Avrupalıların
And you can be sure that the Europeans are very lucid about the fact that they have their Fair share in these security guarantees for Ukraine, but their own security is clearly at stake in this situation.
Kendi üzerlerine düşeni yapma konusunda ve ki kendi güvenlikleri söz konusuyken üzerlerine düşeni yapmak konusunda son derece kararlı ve net olduklarını söylemek isterim.
So you can count on us as we can count on you in order to deliver this uh, robust peace for both Ukraine and Europe.
Barış için gerekeni yapacağız hem Ukrayna hem de
Thank you.
Thank you very much, Emmanuel.
Avrupa için.
Mister Prime Minister.
Çok teşekkürler Emmanuel. Sayın Başbakan.
Uh, thank you very much, Mister President, and uh, thank you for hosting us here.
Çok teşekkürler Sayın Başkan. Bize ev sahipliği yaptığınız için.
Um, can I start where Emmanuel started, which is we all want peace.
Emmanuel'in başladığı yerden başlamak istiyorum. Gerçekten hepimiz barış istiyoruz.
Um, the war in Ukraine has had a huge impact, particularly on the Ukrainians who've borne the brunt of it, um, but it's also had impact on Europe and on the United Kingdom.
Ukrayna'daki savaşın özellikle tabii ki başta Ukrayna üzerinde çok büyük etkileri oldu ama etkileri aynı şekilde Avrupa ve Birleşik Krallık, İngiltere üzerinde de çok büyük etkileri oldu.
There's not a family or community that hasn't been affected. And when we talk about security, we're talking about the security not just of Ukraine, we're talking about the security of Europe and the United Kingdom as well, which is why this is such an important issue.
Bundan etkilenmeyen tek bir aile bile olmadı. Güvenlikten bahsederken sadece Ukrayna'nın değil, aynı zamanda Avrupa'nın ve İngiltere'nin güvenliğinden bahsediyoruz.
I think this is such an important meeting.
İşte bu sebeple çok önemli bir konu, çok önemli bir toplantı ve bir grup olarak tabii ki telefonda bir birkaç kez konuşmuştuk ancak tek bir masanın etrafında olmak, yüz yüze konuşmak gerçekten çok önemli ve hissediyorum ki doğru yaklaşımla gerçek bir ilerleme sağlayabileceğimizi düşünüyorum.
As a group, I think we've had a discussion on the phone a number of times, Mister President, but be able now to be around the table to take it forward. And I really feel that we can, I think, um, with the right approach this afternoon, make real progress, particularly on the security guarantees. Um, and your indication of security guarantees, of some sort of Article five style guarantees, fits with what we've been doing with the Coalition of the Willing, which we started some months ago, bringing countries together and showing that we were prepared to step up to the plate when it came to security.
Özellikle güvenlik garantileri konusunda. Ancak tabii ki sizin beşinci maddeye benzer bir güvenlik garantisini de bizim birkaç ay öncesinde başlattığımız Gönüller Koalisyonu'nun
With you coming alongside, the U S alongside uh, what we've already developed, I think we could take a really important step forward today, a historic step, actually, could come out of this meeting in terms of security for Ukraine and security in Europe.
gerektiğinde harekete geçeceğimizi gösterdiğimiz düşünceyle aynı yönde olduğunu görmek çok önemli. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bizle aynı yönde düşünüyor olması tarihi olarak da önemli bir adım atabileceğimiz anlamına geliyor. Güvenlik konusunda Ukrayna'nın güvenliği için, Avrupa Avrupa'nın güvenliği için çok önemli adımlar atabileceğimiz anlamına geliyor.
I also feel that um, we can make real progress towards um, a just and lasting outcome.
Aynı şekilde gerçek bir ilerleme sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Adil ve kalıcı bir sonuç için tabii ki bu Ukrayna ile ilgili üçlü bir görüşme bunun için en mantıklı bir sonraki adım olacağını düşünüyorum.
Obviously, that has to involve Ukraine, um, and a trilateral meeting seems the, the sensible next step. So thank you for uh, being prepared to take that forward, because I think um, if we can ensure that uh, that is um, the progress out of this meeting, both security guarantees and some sort of progress on trilateral um, meeting of some sort to bring um, some of the difficult issues to a head, then I think um, today will be seen as a very important day in recent years um, in relation to a conflict which has gone on for three and a bit years, and so far nobody, nobody's been able to bring it to this point.
Bu konuda bunu ilerlettiğiniz için, bu adımı atmak için çalıştığınız için de teşekkür etmek istiyorum. Bu noktanın tabii ki bu toplantıdan çıkacak sonuçlar açısından çok önemli. Çünkü güvenlik garantilerinin yanı sıra üçlü bir görüşme için ilerleme sağlanması ve bazı zorlu konuların masaya yatırılması açısından çok da önemli olacaktır. Bugün gerçekten çok önemli bir gün olarak tarihe geçecek. Tabii ki üç buçuk yıldır devam eden bir savaşı bitirmek için kimse bu noktaya getirememişti.
So thank you for that.
Çok teşekkür ediyorum.
Well, thank you very much. And, you know, it's very interesting because this is the first for the White House.
Çok teşekkürler. Gerçekten çok enteresan çünkü bu Beyaz Saray içinde bir ilk, yani bunu her zaman söyleyemezsiniz.
You can't say that very often. I've seen a lot over the years, over the since eighteen hundred, seventeen ninety-nine, to be almost exact.
bin sekiz yüzlü bin yedi yüz doksan dokuzdan beri tam olarak söylemek gerekirse, ama böylesine başbakanı, devlet başkanını, Avrupa liderini, Avrupa Ulusu'nun liderini gerçekten, evet Alex, sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Uh, but this is the first where we've had so many prime ministers, presidents, the heads of European, uh, nations. And, uh, by the way, Alex, I'd like you to say a couple of words, too. You're a young, powerful man. Uh, before I finish up, I want you to say a couple of words.
Evet, genç ve güçlü bir insan. Evet, bitirmeden önce sen de bir şeyler söyler misin lütfen?
Go ahead.
I'll, I'll, I'll take the notion of youth back to my wife and try to convince her.
<laughs>
Uh, thank you very much, Mister President.
Gençlik sözünü eşime de anlatacağım.
I think in the past two weeks we've probably had more progress in ending this war than we have in the past three and a half years.
Belki o da inanır. Evet, gerçekten son iki hafta içerisinde bu savaşı bitirmek açısından son üç buçuk yıldakinden çok daha fazla ilerleme sağladık.
And I think the fact that we're around this table today is, is very much symbolic in the sense that it's Team Europe and Team United States helping Ukraine.
Tabii ki bu masanın etrafında olduğumuz gerçeği aynı şekilde Av- Avrupa takımı ve Amerika takımının Ukrayna'ya destek olmak için bir araya gelmiş olması ve bu güvenlik garantileri ki tabii ki bunun çok önemli bir parçası, bu konuda bir üçlü görüşme sürecine doğru ilerliyor olmamız son derece önemli ve tarihi önem taşıdığını düşünüyorum.
And the progress that we are looking out of this meeting uh, is about the security guarantees, which are a big part uh, of this. And then, of course, moving towards a process with a trilateral meeting with you um, and President Putin and President Zelensky. Um, some of the international media might wonder, you know, why is the President of Finland here?
Tabii ki uluslararası medya merak ediyor olabilir neden Finlandiya Cumhurbaşkanı burada diye, ama bunun sebebi şu olabilir: biz küçük bir ülkeden geliyor olabiliriz ama Rusya ile uzun bir sınıra sahibiz.
I think the reason is probably that we might come from a small country, but we have a long border with Russia, over eight hundred miles.
Tabii ki biz kendi tarihi tecrübemizi de var.
Uh, and we, of course, have our own historical experience with Russia from World War Two, the Winter War and the War of Continuation.
İkinci Dünya Savaşı'ndan biliyorsunuz
Uh, and if I look at the silver lining of where we stand right now, we found a solution in nineteen forty-four, and I'm sure that we'll be able to find a solution in twenty twenty-five to end Russia's war of aggression and find and get a uh, lasting uh, and just peace.
Kış Savaşı diye düşün, hatırlayacak olursanız şu anda bulunduğumuz noktada bin dokuz yüz kırk dörtte çözümü biz ulaşmıştık ve umarım iki bin yirmi beşte de Rusya'nın saldırısıyla başlayan bu savaşı bitirmekte bir faydamız olabilir, katkımız olabilir, adil ve kalıcı barış için katkımız olabilir.
The situation is very difficult, but that's why we're here.
Durum zor ama bu yüzden buradayız zaten.
Thank you, Alex, very much. Good job.
Çok teşekkürler.
So we're gonna be meeting for a while, and we're gonna discuss some of the issues.
Bir süre görüşeceğiz tabii ki, bazı konuları görüşeceğiz.
And I don't think there's any issue that's overly complex.
Tabii ki çok karmaşık bir nokta olduğunu düşünmüyorum.
It's at a point now where people want to do things. I, I do, I really do believe.
Evet, gerçekten de inanıyorum ki bu insanları uzun zamandır tanıyorum ve harika ilişkilerim var.
I've known him for a long time. I've always had a great relationship with him. I think that President Putin wants to find an answer too.
Aynı şekilde Putin'in de bir yanıt bulmak istediğini seviyorum.
And, uh, we'll see. And at a, in a certain period of time, not very far from now, a week or two weeks, uh, we're gonna know whether or not we're gonna solve this, or is this horrible fighting gonna continue?
Çok uzun olmayan bir gelecekte, bir iki hafta içerisinde bunu çözüp çözemeyeceğimizi göreceğiz. Bu korkunç savaşın devam edip etmeyeceğini göreceğiz ama bitirmek için elimizden geleni yaptığımızı da görmüş olacağız.
We'll do our best to get it ended. And, uh, I believe you have two willing parties, and usually that's good news, but two willing parties that want to make a deal.
İstekli olan iki taraf olduğunu biliyoruz. Bu genelde iyi haberdir.
And we'll, uh, journey together, and we'll go over and we'll, uh, see if it can be done.
Tabii ki bu şekilde bu yolculuğu birlikte yapacağız ve bakalım bunu yapmak mümkün mü?
And it might, it's possible it might not be able to be done.
Evet, tabii ki imkansız da olabilir ama diğer yandan mümkün ve bunu yapabilirsek binlerce hayat kurtarmış olacağız.
On the other hand, it's possible it will, and we're gonna save thousands and thousands of lives a week. And so it's something we really have to do.
Her hafta ölen binlerce kişinin hayatını kurtarmak
And, uh, or at least we have to give it our best. It's all you can do.
kurtarmış olacağız ama ne yaparsak yapalım elimizden gelen en iyisini yapacağız ve çok iyi bir sonuç olabilir.
You can give it your best. But I think we may have a very good outcome. So I want to thank you all, and the media, I want to thank you.
Hepinize çok teşekkür etmek istiyorum.
We're gonna be, uh, staying here for a little while.
Medyaya da teşekkür etmek istiyorum. Biz bir süre burada olacağız.
Then we're gonna walk over to the Oval Office, and we're gonna have a, another little discussion about similar matters.
Sonrasında Oval Office'e geçeceğiz ve orada biraz daha görüşeceğiz.
And And then uh, they're going to go home to their great countries and report.
Ondan sonra evlerine dönecekler ve ben de burada kalacağım, çalışmaya devam edeceğim.
And I'm gonna remain here and work, and you're gonna go and work. <laughs> We're all gonna be working.
Siz de tabii ki çalışmaya devam edeceksiniz.
One, we may be in a different location, but that's what we know how to do is work.
Hepimiz çalışmaya devam edeceğiz. Farklı bir yerde olabiliriz ama biz de ancak çalışmayı biliyoruz.
But I wanna thank the media's been actually very fair, generally speaking, very fair.
Çok teşekkür etmek istiyorum. Medya gerçekten adil davrandı.
I think it's important that they're fair because this is a, this is a very important, this is a very important subject.
Çünkü onların adil davranması önemli. Bu son derece önemli bir konu ve bu savaşı bitirmemiz gerekiyor.
We have to get it ended. And so that's all we ask for is fairness with the media.
Tek istediğimiz medyadan adil olması.
Thank you all very much. Appreciate it.
Çok teşekkürler.
Thank you very much.
Çok teşekkürler.
Saray'daki tarihi anları ekrana getirdik. Finlandiya Başbakanı'nın da söylediği gibi Beyaz Saray'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde böylesi yaşandı mı, görüldü mü bilmiyoruz. Kendilerinde olmadığını söyledi. Trump da evet dedi. Çünkü Avrupalı liderler A B D Başkanı'nın masasında bir araya geldi ve Ukrayna'nın geleceğini konuşuyor. Ve burada Trump'ın Putin'le yaptığı görüşmede arabuluculuğuna övgüler dizildiğini gördük. Görü konuşmanın başında Donald Trump önce liderlerin hepsinin adını sayarak, kağıttan okuyarak hepsini övdü. Ardından da nasıl bir anlaşmanın olacağını aslında özetini bir anlamda aktarmış oldu dünyaya.